Herkese selamlar. Bu videomuzda Cihat Yaycı'nın ipini Tayyip Erdoğan'ın neden çektiğini, Cihat Yaycı ile Sedat Peker'in buluştukları yeri ve Cihat Yaycı'nın Tayyip Erdoğan'a ilk çengel attığı, Tayyip Erdoğan'la ilk tanışmasını sağlayan olayı detaylarıyla anlatacağım. Yine bilgi dolu bir video olacak. Yorumdan daha çok bilgi olacak. Beğeneceğinizi umacağım bir video olacak. Çünkü bu Cihat Yaycı'nın istifası, daha doğrusu onun görevden alınması, istifaya neden olan süreçle ilgili çok video yapmam isteniyordu. Bu videoyu üzerinde uzun süre çalıştıktan sonra huzurlarınıza sunuyorum. Cihat Yaycı ile Tayyip Erdoğan'ın tanıştığı noktadan başlayalım isterseniz. Şimdi biliyorsunuz Tayyip Erdoğan kendine bir saray yapmaya karar verdiğinde bu sarayın nasıl olması gerektiği ile ilgili bir yarışma düzenledi. Bir maket işte proje yarışması düzenlendi. O zaman da Cihat Yaycı Moskova ateşesiydi. Moskova askeri ateşesiydi. Ve Cihat Yaycı ta oradan Tayyip Erdoğan'ın bu saray yarışmasına katılıp bir maket gönderdi. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın ilk dikkatini cezbettiği nokta burası oldu ve Tayyip Erdoğan'la aralarında bir ilişki başladı. Tayyip Erdoğan'ın T S K içerisindeki kontaklarına o dönemki yıllarda çok ihtiyacı vardı, çok önem veriyordu. Cihat Yaycı böylece onun dikkatini çekmiş oldu. En hassas konu da Tayyip Erdoğan sarayı biliyorsunuz. Tayyip Erdoğan'ın en hassas, en sevdiği konu. Orada çok hoşuna gidecek bir hamleyle Cihat Yaycı Tayyip Erdoğan'a ilk çengeli attı. Buradan tanıştılar. Sonra bu tanışıklık nereye gitti? Ta ki on beş Temmuz'a kadar bu tanışıklık devam etti. Unutmayın on beş Temmuz günü Marmaris'teki otelden Cihat Yaycı da orada bulunuyordu ve otelden işte o saldırı ya da Tayyip Erdoğan'ın ayrılması olayından kısa bir süre önce ayrılmıştı. Şimdi Cihat Yaycı'nın geçmişi, serüveni ve göreve, görevden neden alındığına ilişkin süreci anlatabilmemiz için adım adım önce Cihat Yaycı'nın karakterini analiz etmemiz lazım. Şimdi Cihat Yaycı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çok büyük bir temizliğe imza attı. İşte çok büyük sayıda personelin ihracına imza attı. Bunu nasıl yaptı? FETÖ-metre denilen bir program icat etti. Bu program şöyle. Bu programa belli veriler giriyorsunuz söz konusu kişiyle ilgili. O kişinin işte FETÖ'cü mü değil mi olduğunu ortaya çıkaran bir program. Böyle tanıtıldı bu program. Ve bu programın kriterleri var. İşte önce elli sekiz kriter dendi, sonra yetmiş dört kritere çıktı bu programın kriterleri. Biz bunları da nereden öğrendik? İşte Nedim Şener'in kitabından ilk önce kriterleri öğrendik. Sonra daha sonra da Yavuz Selim Demirağ, eski asker, o bu kriterlerin bazılarını açıkladı. Ve bu programla birlikte Deniz Kuvvetleri'nde, ki hani Deniz Kuvvetleri öyle çok da diğer kuvvetlere göre ön planda olmayan bir kuvvettir. Ama Deniz Kuvvetleri'nde çok büyük bir personel temizliği yapıldı. Ve hatta iş öyle bir noktaya geldi ki böyle Deniz Kuvvetleri'nde az buçuk böyle köylü, Anadolu'lu falan fişmekan hiç kimse kalmadı Deniz Kuvvetleri'nde. Çünkü bu kriterlerden geçmek mümkün değil. Bu kriterler çok sertti.
Fakat ne kadar çok personel ihraç ederse Cihat Yaycı e, o kadar Tayyip Erdoğan'ın gözüne giriyordu o süreçte. Cihat Yaycı'nın geçmişini esas olarak bu fişleme olaylarını, bu mantalitesini anlamak için sadece bu olayda mı yaptı, FETÖ olayında mı yaptı? Yok. Öncesinde Hilmi Özkök dönemine gidelim. Şimdi Hilmi Özkök döneminde Cihat Yaycı'nın Hilmi Özkök'e yazdığı bir mektup var. Dönemin önemli kuvvetlerinden Melih Salih Erenoğlu hakkında bir mektup. Bu mektupta diyor ki Cihat Yaycı, bu kişi sebataisttir. İşte bu kişinin önünün kesilmesi lazım, T S K'dan ihraç, odur budur bir şikayet mektubu gönderiyor. Ve e, bu şikayet mektubuyla birlikte de o kişi işte belli sıkıntılar yaşıyor. Bu Cihat Yaycı'nın genel karakteristiği. Başka kişiler hakkında da böyle gönderdiği mektuplar, ihbar mektupları falan var. O dönem ki bu kişiler genel olarak onun e, terfi sırasında önünün açılmasını engelleyen kişiler. Cihat Yaycı'nın konjonktürü normal şartlar altında Cihat Yaycı Deniz Kuvvetleri Komutanı olacaktı. Hatta kendi projesi Kara Kuvvetleri Komutanı dışında ilk Deniz Kuvvetleri Komutanı'nı Genelkurmay Başkanı yapmak gibi bir şey vardı. Yani başka bir kuvvet komutanı da genel başkan, Genelkurmay Başkanı teorik olarak olabilir ama Türkiye'de hiç olmamıştır. Kara Kuvvetleri Komutanı olur ama Cihat Yaycı'nın böyle bir teorisi vardı. Fakat bu bunların hepsi hayal oldu. Şimdi bu FETÖ kriterinin üzerinde biraz durmamız lazım. Cihat Yaycı'nın bu başarısı sonra da üzerine belli bir fatura kesilmesi bu noktada oldu. Şimdi kriterler çok enteresan ve işin çok daha ilginci, bu FETÖ sadece deniz kuvvetlerinde uygulandı. Mesela sivile hiç uygulanmadı. Çünkü sivil hayatta herhangi bir kurumda ya da herhangi bir alanda bu FETÖ uygulandığı zaman Türkiye'nin yüzde doksanı cezaevine girer normal şartlar altında. Bu kadar, çünkü yani irtibat olmayan kişinin mümkün değil. Mesela bir akrabanız cemaat soruşturmaları kapsamında tutuklandı, FETÖ puan alıyorsunuz. Bir puan. Şimdi puanlar dörde geldiği zaman dörde geldiği zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'ne atılıyorsunuz, soruşturma, tutuklama filan devam ediyor. Mesela özürlü çocuğunuz var. Bundan puan alıyorsunuz. Şimdi özürlü çocuk ne alaka diyeceksiniz. Şimdi şöyle, program şöyle değerlendiriyor. Diyor ki günümüz teknolojisinde diyor işte çocuğun özürlü olup olmadığı önceden anlaşılabilmektedir. Fakat e, bu kişi çocuğun özürlü olduğunu anlamış olmasına rağmen çocuğunu aldırmamışsa bu kaderci ve İslami dini bir e, gelenekten geliyordur. O zaman bu şey olabilir, FETÖ'cü olabilir diye oraya puan veriliyor. Mesela yurt dışında doktora yapmışsa, mesela ikinci İngilizceden başka üçüncü bir dil öğrenmeye çalışmışsa bunların hepsi puan. Mesela kurmaysa bunların hepsi puan. Mesela iki bin on yılından sonra kurmay olanların hepsi burada puan alıyorlar. Çok yüksek puanlarla atılma potasına geliyorlar. Ve bunların hepsi de zaten iki bin on yılından sonra kurmay olanların hepsi e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden e, gönderildiler. E, iki bin on yılından sonra kurmay olanlardan birisi hariç. Kim o? Cihat Yaycı. Başka, başka. Mesela Cihat Yaycı'nın e, çok yakın akrabası, Sahil Güvenlik Komutanı.
E, şu an darbecilikten müebbet hapis cezası aldı ve içeride. Ama normalde darbeye karılmış, karışmış bir akrabanız varsa siz üç puan alıyorsunuz mesela. Ama Cihat Yaycı da normalde üç puan. İşte bir de kurmaylıktan dört puan normalde atılması lazım Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ama yok. Bu FETÖ kriteri Cihat Yaycı hariç herkese uygulanıyor. Ee, kız kardeşinin e, kocası e, sahil güvenlik komutanı gibi çok kritik bir noktada darbecilikten içeride müebbet yemiş ama bu Cihat Yaycı'nın hanesine bir puan olarak yazılmıyor. Ve bu kriterler e, başka hiçbir kurumda bunu dikkate alıp bu FETÖ alıp uygulamadı. Çünkü öyle bir şey ki yani kurumun içerisinde adam kalmaz ya da sivil hayatta uyguladığınız zaman, hatta C H P'nin kalesi Ataşehir'de bile uygulanıyor. Ya akrabasından hiç mi olan yoktur, tanıdığı hiç mi olan yoktur, özürlü çocuğu olan hiç mi yoktur. Yani hayatta uygulanamaz bir şey ama Cihat Yaycı'nın skora ihtiyacı vardı ve Deniz Kuvvetleri'nde iyi bir skor yakaladı bu programla birlikte. Çok insan ihraç etti. Ya bunların arasında yüzlerce masum insan var. Hiçbir şeye karışmamış. Darbe gecesi darbeye karışmamış, direnmiş falan bir sürü insan. Ama bu kriterlere takıldığı için ihraç edildiler, yargılandılar, hapse girenler oldu vesaire. Beraat etmek sonra uzun hikaye. Neyse, Yaycı bu kriteri kendisine uygulamadı ve ondan sonra da bir Libya diye bir şey başlattı. Tabii hükümetin Cihat Yaycı e, hassasiyetlerini iyi çözüyor. Bir siyasetle hareket ettiği için tıpkı Tayyip Erdoğan hassasiyetini çözüp saray, saray maketi gönderdiği gibi yarışmaya, e, hükümetin bu Suriye'den sonra Libya'ya bir ilgisinin olduğunu, Libya'da bir şeyler yapmak istediğini, silah ticaretinin özellikle Tayyip Erdoğan ve damadı için falan çok önemli olduğunu gördüğü için Libya'da hükümetin bir şey olması lazımdı. Kamuoyunu ikna edecek bir gerekçesi olması lazımdı Libya'da. Nasıl Suriye'de şimdi işte Y P G ise bunun gerekçesi, Libya'da da böyle bir gerekçe lazımdı. İşte burada Cihat Yaycı devreye girdi ve Libya ile işte bu münhasır bölge anlaşması denen Libya hükümetinin bir işte yap, oradaki yapının bir kısmıyla bir anlaşma imzaladı. Birleşmiş Milletler'in tanıdığı e, hükümet. Ama normalde mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetlerinde Birleşmiş Milletler K K T C'yi tanımıyor. Ama biz tanıyoruz filan. Ülkenin çıkarları önemlidir ama Cihat Yaycı'nın burada amacı e, Tayyip Erdoğan'a o yolu açmak, dolayısıyla da kendisine yolu açmaktı. İşte bu münhasır bölge anlaşmasını çok böyle hazırladı. Medyada inanılmaz tabii Cihat Yaycı'nın bağlantıları var. Onlara paslar verdi filan, yazdırdı, yazdırdı, yazdırdı. İyice köpürdü. Hükümetin Libya'ya müdahalesi için güzel bir zemin oluşturdu bu anlaşma olayından sonra ve hükümet işte Libya'ya asker göndermeye başladı. Kamuoyu ikna olmuştu çünkü artık anlaşmamız var, mavi vatan, orada petrol filan hakkımız var, o bu filan, ikna ettiler Cihat Yaycı'nın anlaşması sayesinde ve askerlerimiz gönderilmeye başladı orada. Sonra silah satılmaya başladı orada. İşte Erdoğan ailesi vesaire silah satışı başladı. E, Cihat Yaycı ikinci kez de Tayyip Erdoğan'ın gözüne girmiş oldu. Cihat Yaycı'nın şöyle bir pozisyonu var. Ha, bu arada şunu unuttum. Cihat Yaycı'nın F T M T'den alacağı başka bir puan daha var. Normalde beş puanla ihraç edilmesi lazım. O da şu ki E, tutuk, balyoz soruşturmalarında tutuklanan, balyozdan tutuklanan askerleri ziyaret etmemek de puan.
E, Cihat Yaycı kendisi ziyaret etmediği gibi balyoz tutuklularını, balyoz tutuklularını ziyaret edenleri nasıl haşladığı e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin herkes tarafından bilinmekte. Bunu subayların kendileri söylediler. E, gelelim e, Cihat Yaycı'nın gözden kaçırdığı bir noktaya. Şimdi tabii Cihat Yaycı böyle Tayyip Erdoğan'la doğrudan işte e, ta eskiden beri ilişkisini kurunca, on beş Temmuz günü orada olunca ve sonrasında işte bütün herkesin söylediği randevusuz Tayyip Erdoğan'a gidebilen tek subay olunca Hulusi Akar'ın şimşeklerini üzerine çekti. Hulusi Akar işte klasik askerdir biliyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Genelkurmay Başkanı e, siyasilerle e, irtibat kurar. Kuvvet komutanları bile öyle fazla irtibat kurmazlar. Bu hiyerarşiye çok dikkat edilir. Cihat Yaycı bu hiyerarşiyi delmişti. yirmi sekiz Şubat sürecinde de böyle hiyerarşide delinmeler olmuştu. Süreç aslında çok benziyor. Hatta yirmi sekiz Şubat'ta da işte o Güven Erkaya dönemiydi. Deniz Kuvvetleri normalde çok öne çıkmıştı. Böyle çok şahin söylemler vesaire öne çıkmıştı. Şimdi de böyle. Şimdi bu Hulusi Akar'ın tepkisini çekti ve Hulusi Akar daha önce de işte çok yazıldı bu. Cihat Yaycı'yı görevden almak için birkaç girişimde bulundu ama işte hükümetin o zaman ihtiyacı vardı ona vesaire. Bu FETÖ metrenin bir tarafından propagandası yapılıyordu medyada, bir taraftan Libya Anlaşması'nın Tayyip Erdoğan yok dedi. Geçiştirdi ama Cihat Yaycı ne zaman ki güç kaybetmeye başladı, hükümet artık bu Libya Münhasır Bölge Anlaşması'nın propagandasına ihtiyacı kalmadı. Libya'da zaten yerleşti. Artık orada kamuoyu da ikna edilmiş durumdaydı. Buna ihtiyaç yoktu. E, FETÖ de işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne davalar filan gidiyor. Bu kriterler özürlü çocuk bilmem onu ziyaret etmemek, yabancı dil bilmek filan böyle kriterler mi olur filan. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden de cezalar gelecek. Dolayısıyla bunu bir kenara ayırdılar. Bütün suçu günahı da onun oldu. Cihat Yaycı bir kenara kesildi, çekildi. Peki Tayyip Erdoğan neden bunu yaptı? Süleyman Soylu'nun istifası geri çektirilirken, Hakan Fidan'ın istifası geri çektirilirken, kamuoyunda neredeyse onlara denk gelmiş bir adamın istifasını geri çekmekle ilgili hiçbir adım atmadı. Şimdi burada Tayyip Erdoğan olaylara hep fayda e, zarar çerçevesinde bakar. İki adam karşısına çıktığı zaman. Şimdi bir taraf böyle gidip gelip Cihat Yaycı'yı görevden al al diyen birisi var. Bir taraftan da bu var. İkisinin arasında bir gerilim var T S K'da. Şimdi e, Hilmi, Hulusi Akar mı e, önemli, Cihat Yaycı mı önemli? Burada Tayyip Erdoğan bir dengeye gitmiştir. Hulusi Akar tabii ki kefede ağır basar. Neden? İşte on beş Temmuz'un o karanlık yönünde, on beş Temmuz'un o flu yönünde, tam aydınlatamayan yönünde Hulusi Akar'la Tayyip Erdoğan arasında çok güçlü bir bağ var. Sonrasında da devam eden bir bağ. Dolayısıyla kefeye koyduğu zaman on beş Temmuz öyle bir ağırlık getiriyor ki oraya, oradaki o karanlık şeyler. Dolayısıyla Hulusi Akar'ı tercih etti ve Cihat Yaycı'yı işte bir kenara attı. Onun gibi kullanılan adamlar çok zaten. Artı bu e, Deniz Kuvvetleri'nden başlayarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki bu kıyıma böyle Cihat Yaycı gibi başka birisinin altına imza attırılamazdı. Burada da Tayyip Erdoğan'ın bak siyaseten çok güzel keşifleri var Tayyip Erdoğan'ın. Şimdi böyle bir hukuksuzluk yaptıracağınız zaman Bunu kime yaptıracaksınız? Büyük bir hukuksuzluk yapıldı orada bu FETÖ metreyle. Kime yaptıracaksınız? Ee, ünlü olmak isteyen, bu yönde zaafları olan, işte gelecekte bir konumlara gelmek isteyen, medyada çok görünmeyi seven, güç odaklarıyla işte saray o bu filan çok içi dışlı olmaya can atan insanlar vardır. Bunları böyle pis işlerde, kirli işlerde, suç ileride oluşturulabilecek işlerde çok rahat kullanabilirsiniz. Cihat Yaycı'nın da bu e, zaaflarından istifade ettiler. Ünlü olma, şu bu işte az önce saydığım zaaflarından. E, tuttular, getirdiler, bütün bu işi Cihat Yaycı'ya yaptırdılar. Sonra işleri bittiği zaman bir tutup bir kenara attılar. Kimin gibi? Kim gibi? İşte Cihat Yaycı'yla Sedat Peker'in buluştuğu noktaya burada geliyoruz. Cihat Yaycı'yla Sedat Peker Tayyip Erdoğan'ın çöp tenekesinde buluştu arkadaşlar. Sedat Peker de hatırlarsanız iki bin on dört sürecinden sonra özellikle bu şiddetin arttırıldığı süreçte on yedi yirmi beş aralığında rüzgarı devam ediyor. Sedat Peker'e hükümetin ihtiyacı vardı. Niye? Mesela Hürriyet Gazetesi o dönem on yedi yirmi beş Aralık'taki yolsuzluklarla ilgili haberler giriyor. Hürriyet Gazetesi'ne çökülmesi lazım ama kim çökecek? Ne yaptılar? İşte Hürriyet Gazetesi'nin önüne bir kamyon adam gönderdiler. Bir kamyon adam cam çerçeve indirdi psikopat tipler. Hürriyet Gazetesi'ndekiler dehşete kapıldılar. E yetmedi, o zaman Hürriyet Gazetesi'nde işte on yedi yirmi beş Aralık'la ilgili eleştiriler yapan şu bu filan yazarlar vardı. Bunlara baskılar başladı. Mesela Ahmet Hakan. Bunlar da Ahmet Hakan'ın kaburgalarını kırdılar, dövdüler. Şimdi tam kılçıksız yandaş oldu. Ve Hürriyet Gazetesi ondan sonra teslim oldu ve giden giden işte satışa giden süreç açıldı. Bunu kime yaptırdılar? İşte Sedat Peker ve adamlarına yaptırdılar. Sonra da işte bu işlerde kullandılar. İşte barış akademisyenlerini bastırmada, sokaklardaki işte bu şiddetin artması için söylemlerinde kanınızla banyo yapacağız vesaire bu işlerde kullandılar. Sonra kendilerinden temizleyip bunu çöpe attılar. Cihat Yaycı da şimdi o çöpe attılar. İkisi orada duruyor. Şimdi e, dönelim tekrar Hulusi Akar meselesine. Şimdi bu Hulusi Akar'ın Türk Silahlı Kuvvetlerine getirdiği model çok önemli. Bunun üzerinde durmamız gerekiyor. Hulusi Akar'dan sonra bu getirdiği yeni modelden sonra artık Genelkurmay Başkanlarının hiçbir önemi kalmamıştır. Şimdi Hulusi Akar askerlikten sivilliğe geçmiş bir adam ve şu anki e, komuta kademesinin komutanlığını yapmış bir adam. Onların bir altındakinin bir altındakinin birkaç kuşağın komutanlığını bizzat yapmış. Hepsinin tanıdığı bir adam ve hepsi de dolayısıyla kendisine komutan gibi hitap ediyorlar. Kendisi işte Milli Savunma Bakanlığı özel böyle üniformavari kıyafetler giydiriyor falan, gidip operasyon odasında görüntüler veriyor vesaire, yönetiyor operasyonu. Dolayısıyla hala bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin esas komutanı benim noktasına getiriyor. Ve dolayısıyla da artık Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bir adam Genelkurmay Başkanı olacaksa işte bu Cihat Yaycı gibi böyle öne çıkan vesaire bir adam olamaz. Onun kellesini koparır Hulusi Akar.
Kim olacak? İşte Yaşar Güler gibi silik, hiç konuşmayan, gözükmeyen falan böyle birisi olursa o Genelkurmay Başkanı olabilir. Çünkü artık e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Genelkurmay Başkanı fiilen Hulusi Akar'dır. O koltukta kaldığı sürece başka da hiç kimsenin Genelkurmay Başkanı gerçek anlamda olabilme ihtimali yoktur. Bunu Hulusi Akar oturttu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne. Tayyip Erdoğan'ın da buna çok ihtiyacı vardı. Tayyip Erdoğan her zaman Genelkurmay Başkanlarını kendisine tehdit olarak görmüştür. İşte bir silahlı kuvvetleri yönetiyor, işte her an ne olabilir filan bir tehdit olarak görmüştür. Fakat şimdi on beş Temmuz'daki en güçlü ortağı, on beş Temmuz'la ilgili kapak bir gün açılırsa ikisinin de başlarına beraber e, pek çok iş gelecek bir e, yol arkadaşı, tırnak içinde suç ortağını aldı ve şu an fiilen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başına Milli Savunma Bakanı olarak koydu ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni tamamen kontrol altında tutuyor. İşte Cihat Yaycı gibi en çok kullandıkları adamı bile kaldırıp atıyor. Ne Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir ses geliyor ne de başka hiçbir taraftan bir ses gelmesine müsaade ediyor. Ve işte Türk Silahlı Kuvvetleri nasıl meşgul edilir, neler yapılır filan bunları da çok iyi biliyor Hulusi Akar. İşte orada burada sürekli operasyonlar vesaire. Şimdi Yüksek Askeri Şura'ya geliyoruz. Tabii Yüksek Askeri Şura'ya gelirken bu Cihat Yaycı'nın e, tasfiyesinin e, işte bu ulusalcılar açısından bir e, anlamı da var. Bu da son derece önemli. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri on beş Temmuz'dan sonra büyük bir travma yaşadı. E, bu on beş Temmuz sürecinde e, işte daha önce A K P'li yazarların da canlı yayında söyledikleri gibi işte ulusalcı Kemalist e, subaylarla hükümet arasında bir işbirliği oldu on beş Temmuz sürecinde. Ve ondan sonra da bir ganimet paylaşımı olması lazımdı. Bu ulusalcı e, askerlere, ulusalcı kesime bir sus payı verilmesi gerekiyordu. Deniz kuvvetlerini sus payı olarak verdiler. Ve deniz kuvvetlerindeki atamalar e, hep bu ulusalcı, işte Ergenekoncu dediğimiz kesimi çok e, rahatlatacak. Onların çok hoşuna giden atamalar oldu. Hatta Cihat Yaycı görevden alındıktan sonra Aydınlık Gazetesi'nin manşetini hatırlayın. Aydınlık, hani herkes bir kıyamet kopardı, işte donanmadaki işte Libya'nın kahramanı, işte FETÖ kahramanı, FETÖ ile mücadelenin kahramanı vesaire. Bu kişi ne oldu? İşte çöpe gitti filan diye T S K çöktü, Deniz Kuvvetleri çöktü, yaygarası koparılırken Aydınlık Gazetesi bir manşet attı. Donanma sapasağlam, donanma çok güçlü. İşte şu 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 komutanlar var, bunların hepsi işte Cihat Yaycı'yı ona katlar falan. Böyle bir propaganda birkaç gün devam etti. Çünkü oradaki oluşan komuta kademesinden memnun. Çünkü dediğim gibi işte bir sus payı olarak orası onlara verilmişti. Ve dolayısıyla orada komuta kademesi de o şekilde oluştu. Yani böyle işte tabii fraksiyonlar var mesela. Oda T V biraz bu işten rahatsız oldu filan ama esas olarak oradaki kemik Aydınlık Gazetesi'dir. Ve bu Aydınlık Gazetesi de gayet bu işten memnun. Şimdi peki Cihat Yaycı ve Sedat Peker'e ne olacak? Bundan sonraki performansı bunları gösterecek. Tayyip Erdoğan'ın stratejisi şudur. Bir adamı görevden alıp yediğinde o adam böyle bir yıl iki yıl suskun kalırsa, Tayyip Erdoğan'a bağlılığını devam ettirirse, bildiklerini hiç anlatmazsa, Tayyip Erdoğan'ı rahatsız etmezse ona bir tane e, kemik verir Tayyip Erdoğan. Ne yapar? İşte sarayda danışman yapabilir, bir yere büyükelçi yapabilir vesaire, bu tip şeyler yapabilir. İşte ne oldu? Egemen Bağış mesela yedi Egemen Bağış mecburen on yedi yirmi beşten Aralık'tan sonra bekledi bekledi bekledi. Şu an işte dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi Prag'da büyükelçi oldu. yedi yönünde yemediği arkasında. Niye? Çünkü ağzını kapattı. on yedi yirmi beş ile ilgili hiçbir şey anlatmadı. Bunun gibi de işte başka medyada da böyle var mesela. Tayyip Erdoğan'a yakın medyada birisi görevden al, alır, kızar Tayyip Erdoğan, aldırır onu görevden. O sus pus beklerse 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 sonra bakarsınız bir yerden ona köşe verilmiş. Cihat Yaycı ile Sedat Peker de eğer bu stratejiyi izlerlerse kendilerine bir tane konumcuk verilir ve böylece emeklilik hayatlarının hayatlarının sonuna kadar oradan da nemalarak görevlerine, işlerine devam ederler, yollarını bulurlar. Fakat konuşurlarsa ne olur? İşte o zaman da Tayyip Erdoğan'ın şiddeti daha çok üzerlerine gider ve kendilerini çöp tenekesinden daha tehlikeli yerlerde bulabilirler. Çok önemli değil. Çünkü Tayyip Erdoğan rejimi her zaman böyle kullanışlı adamlar bir şekilde her iş için bulur. Ve Türkiye'de de kendisini böyle kullandırtmaya, bu kirli işlerde kullandırtmaya ve bundan bir süre için nemalanmaya e, müsait adam, gönüllü adam e, çoktur. E, hepinize teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.